Şöyle bir çekelim ya.
Yol bakımdan da buraya
Kerem versus Heihachi. <laughs>
Tamam ben
Evet.
Ya senin şansını bak. Şanssız güzel.
Oo. Kerem affetmiyor.
Tutarım sen şans. Bir heyecanlandım yine bakalım. Geliyor.
Ayıp ortadan, ayıp ortadan.
Geliyor geliyor sen rahat ol.
Ya.
Haberim yok. Yazdı. Bir arada zaten barışılıyor. Lan benim araba arkadaş oluyor. Sonradan yazdı.
Oha.
Bilicili mi geldi?
Geldim buraya ben. Kimse de yok.
Sen bir şey var.
Kerem bastırıyor.
Bu bana var mı?
Çok ufak geldi.
He?
Oha.
Çok ufak geldi.
Ya ay sikeyim ya.
<laughs>
Ya bunu tekmesi kadar kafasına taş düşsün.
Adam. <laughs>
Adamın yani.
Yalnız.
Ya Allah'ım yarabbim ya.
Yok bak diyorum.
Geliyor geliyor. İkimiz geliyor.
Geliyor, geliyor. Öyle geliyor, öyle geliyor.
Geliyor.
Öyle geçiyor.
Kerem. Ah! Vay be. Helal olsun. Son anda yeniyor arkadaş.
Gelin lan.
Ya bunu onu yapmamamız lazım. O zaman şöyle yapmamız lazım. Şöyle bir ders çıkararak bir oynam.
Ne geldi böyle?
Evet.
Oha.
Bu değil ben yapalım.
Oha. Eşek gibi bacak. <laughs>
Neyse.
Eğildi mi?
Bayağı götürdüm diye düşünüyorum yani.
Tabii tabii, bayağı götür.
Daha ne yapayım amına koyayım?
Bayağı götür, hadi. Kadar böyle sil yani falan.
O geldi ya ben arada ben keyif alıyorum.
Ya arkadaş ya arkadaş. Ya bu kadar mesafe var, adamın bir bir ikisi işte.
Hayda.
Gel.
Geçen gün
<laughs>
Bas bana.
geldi.
Oha. Kerem bastırıyor.
Ya abi orayı çekiyorum ya.
Ya vallahi çift yaptım ya. Gözünü seveyim, niye böyle yaptın? Ya
Allah belanı versin.
Hadi ya.
elimdeki oyun gitti ya.
Onu da kaçırırsak.
Keşke orada dize girmek lazım.
Ya vallahi çift yaptım orada ya.
Dur dur.
Tutmadı ya.
Allah ne verdiyse. <laughs> Helal olsun. Vay be. Ulan. Ölmez.
Deneyeyim mi bir tane?
De de. Gir abi gel, güzel oynuyor. Kerem bastırıyor. Adam 7000 olmuş. Öldürelim.
Ya. Bu. 2000 açıyorum.
97, 97.
Yo yo 2000.
Hala.
Benim dediğim. Bir senin dediğin, iki benim dediğim. Gel bakalım. Son saniye beni yeneceksin ha? Zaten dede de kafası.
Zorladı. Ben yendim en azından. Ben yendim burada.
Lan.
Dede de zıpladı, zıplamasa oradan çeviremezdim. Hiç çeviremezdim. Sen yine şanslısın. Hadi yine şanslısın ha. İyi günündesin ha. Hadi hadi.
Ben kendi yerine gidelim.
Sen işte. Sen işte bu. İki el abi yenebileceğim yani.
Hadi bakalım. Acele kurban olayım, acele. Acele.
Vay
Ben korkuyorum zaten.
Hadi be
amına koyayım, olaya
Sen
hacım be.
geldi ya.
kalkmanı çok zaman alıyor.
Olaya geldi ya.
Kerem. Hadi be. Son anda. Emrah.
Gel.
Cengiz yok Cengiz. Cengiz gelmedi. Ümraniye gelmedi. Helal.
Hadi lan. Bu 10 yazacak orada.
Abi işte lan.
10. 10 da 10, 10 da 10.
<laughs>
Allah Allah. Ne olacak?
Evet.
Oha.
O biraz tabii olur.
Gel.
Evet.
Normal.
Oha. Helal be.
Kemal'e 6 kere vurup kalktı.
Abi onu uzaktan yapınca yemiyor adam ya. Helal olsun be. İşte şampiyon.
Ya yapma şunu be ya.
Ben normal kalktım dedim kanka, bastım ha.
Keşke üçlüye bassaydım.
O adam şeyden daha hemen.
Orada bak son şey çıkarmadı, son şey çıkarmadı.
Galiba.
O da olur da.
Lan korunmadan oluyor.
İşte bu ya. Abi. Yeme abi.
Başka baba bak.
Bence yeme.
Abi çok beleş adam ya.
Yememeni tavsiye ederim.
Ya şu uzaktan vurduğu tekme şey yapıyor. Gir.
Sen oynuyorsun.
Hah.
Bunu aldı.
Sunabilirim ha. Ama böyle her anı sunabilirim yani.
Sun sun. İstediğin gibi konuş ya.
İstiyorsan öyle yapabilirim.
İstediğin yapabilirsin ya.
Yani rahatsız olmazsın değil mi?
Yok canım, niye rahatsız?
Evet, önce oynayanları gösterelim.
İlk round'u aldı.
Karşınızda Street Warrior neydi lan?
Emrah.
Emrah. Heh. Versus Emrah. Evet, Emrah Devil ve Bruce'u tercih
İkinci round.
Adam 8 unus olmuş.
etti. Street Warrior Hwoarang.
Üstüne doğru yürüyorum. 5 bir de
Hwoarang diğer adamını görmedim.
Kardeşim önce
Evet. Hwoarang'dan güzel kombolar.
Vurur.
Adam değiştirdik. Bruce ve Heihachi'ye karşı. Heihachi savunmada bekliyor. Heihachi 1-1-2 seyirler Bruce'u çevirdi. Bruce bir counter zıpladı. 2-1, 1-2, 1-2, 1-2 miydi? Neydi? Unuttum onu. Evet. Bir counter geldi. Bruce'tan bir counter şey, yerden kalkış, bir kafa yedi Bruce. Fikite usulü. Ondan sonra Oryu, evet. Ecelini bekliyor Bruce. Olmadı.
Ölmez.
Devil'la Hwoarang karşılaştı.
Ben bırak.
Hwoarang tekmelerle Bruce'u köşeye sıkıştırmaya çalışıyor. Bruce cevap veriyor. 1-1-2 yiyor. Ardından Heihachi geliyor. Hwoarang ayak sallıyor. 1-1-2 daha atıyor. <laughs>
Adam at yarışı yürüyor. Yürü o. <laughs> At yarışı gibi söylüyor. Yürü be o renkler falan.
Evet.
<laughs>
Evet.
Yürü be o at yarışı var.
Şimdi Heihachi, evet, counter bir Hwoarang.
Ne diyorlar bu?
Oh, Hwoarang'dan çok güzel bir 3-4.
At yarışı var, at yarışı.
Hwoarang adam yerde olsa bile boşluğa sallıyor. O arkası döndü. Gene karşısına aldı, konuştu.
Adam değiştirmeden.
Özlü sözler söyledi.
<laughs>
<laughs> Evet, Devil 1-2 yaptı. Hwoarang çok güzel 1-2 salladı tekmeyi. Devil salladı. Hwoarang zor durumda. Abisi Bruce'u çağırdı. Bruce geldi. Bruce kalkar kalkmaz 1-1-2 yaptı. Bruce Devil cevap verdi. Devil şu anda bu an ne yapıyor diyor. Etrafında dönüyor Bruce'un. Bruce kalktı. Gene 1-2-1-2 girdi şeyler. O counter 1-2-1-2 ile rakibini yenmeyi başardı.
Ulan be, nasıl bir oyun bu ya?
Evet.
Evet, 3 son rounddayız şu anda. Heihachi 1-1-2 ile yere düşürdü Hwoarang'ı. Hwoarang'ı bir de zıplattı. Bir de havada göreyim seni dedi. Geldi bir o oryu daha çekti. Senden hoşlandım dedi. Şimdi Bruce'u karşısına aldı. Bruce da şimdi onu şey yapmaya çalışıyor. O bir tekme attı. Şimdi kalkar kalkmaz 1-2-1-2 yaptı gene. Gene 1-1-2 ile Heihachi şey yapmaya çalıştı. Vallahi Heihachi şu anda sen hani sen git diyor.
Ulan öldük be.
Sen git diyor, baban gelsin diyor. Yani öyle.
Sen git baban git.
<laughs>
Ya niye yemedik ya?
Evet. Tekken 8'den bildiğimiz Law'ını alıyor Street Warrior.
Bacağıyı aldım. Çok güzel sunuyor adam on numara.
Yanına da Bruce var. Emrah karşılığında gene Devil'la görmedim diğer adamı ve Emrah 9 wins. Yani rezillik diz boyu. <laughs> Evet, biri ona dur desin artık. Şimdi Law'ı karşısına aldı Devil. Evet, birbirlerini tartıyorlar. Bir aşağıdan 4 geldi, olmadı.
Tartıyorlar, tartısız tartıyorlar.
Bir zıplattı, olmadı.
<laughs>
Şu anda karşılıklı flörtleşmeler. Bir Hellsing geldi.
Yalan ya.
O aşağı 3 mü 2 mi? Aşağı 2 idi herhalde o. Evet, tek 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 zıplattı. Devil. Evet, şu anda Bruce ne yapacağını düşünüyor.
Hadi be.
Şeyde Heihachi'de sen mi döversin ben mi döverim diye böyle bir arada bir diğer adamını çağırıyorlar. <laughs>
Kim döver abi?
Evet, Heihachi gene üstün bir oyunla şey yaptı. İkinci rounddayız. Law'dan güzel bir combo. Bu üstünlüğü devam ettirmesi lazım. Üstüne gitmesi lazım Devil'ın.
Sen tam bir çılgınsın ya.
İkinci roundu birbirlerine veriyorlar diyor, onu şey yap yani.
Bir şeyler düzeltmeye başladım ben.
Biz birbirimize veriyoruz ikinci roundu da, onu da belirt yani.
Evet, şey
<laughs>
Ben
ya.
Bir şeyler düzeltmeye başladım.
Evet, Law
Sen bu şeyleri
Korumada kalmışsın ya.
şu anda 2P önde gibi duruyor ama o kadar da değil ya.
Bu ne lan? Erken veriyorsun abi.
Yani rekabeti öldürür o.
Erken verdin.
O kadar da yapmayın.
Aynen abi. Sonuna kadar öldü.
Ya onu oynamaya gerek yok ikinci roundu.
Evet. 3.
Belki
Evet, son rounddayız. Her şeyin dananın kuyruğunu kopacağı round. Bruce çek elini buradan hareketi yaptı. Gene 1-1-2, 1-2-3 güzel hareketler. 1-2-3, 1-2-3 devam ediyor 1-2-3'e. Gene devam ediyor.
Yine biri yendi.
Heihachi şaşkın. Bütün insanlar şaşkın.
Ne yaptın ettin aldın.
Ne yapıyor bu adam diyorlar.
Çok kötü takım geldi ama Musa.
1-2-3, 1-2-3, 1-2-3 devam ediyor.
Aynen abi böyle.
<laughs> Bir bu çalışmadığı yerden geldi.
Korumada yiyor ya.
İşte gerçek şampiyon.
Yok, korumada yiyor.
Aa! Rocky Rocky.
Korumada yiyor ya.
<laughs> Ya sen
Abi o şey iki geri yaparsan yer.
Ben bir şey yapmıyorum. Korumada yiyor.
ama olduğun yerde bekliyorsun ya.
Yok iki geri yapıyor. İki geri de yer yer. İki geri.
İki geri yapmıyor.
Yer mi?
İki geri yapıyorsun ya.
Ya o her şeyin mi
Korumada yiyor ya.
Evet.
ters gider ya. Her
Adama 8.
Korumada
şey mi ters
Evet.
yiyor.
gider ya.
9 Winstek serisini sonunda Street Warrior bozuyor Emrah'ın.
Kaç kaç oldu?
Şimdi bakıyoruz kimler gelecek. Evet, bir Julia geldi sanırım Emrah'tan. Bir de Devil mı geliyor? Devil geliyor. Street Warrior'dan Love ve
Ne yapıyorsun abi?
Korumada yiyor.
Bruce geliyor.
Hiçbir şey yapmadın yani.
Bruce geliyor. Bakalım ne olacak?
Her şey mi ters gider ya?
Julia'nın şu hareketi gerçekten çok güçlü arkadaşlar.
İki ben şimdi
Yani Bruce'un yumruğundan bile daha güçlü yani. İlk çıkış hızı çok güçlü. Yani şimdi Love'ın enerjisinin 4'te 3'ünü aldı. Şimdi Bruce'a geldi. Biraz da seni döveyim dedi. Julia evet, işte o dizi iyi kullanman lazım hacım. İlk ikisini vursa da vuruyor o diz. O ne lan? <laughs> Oo, aman Allah'ım, o neydi öyle? Hadi. Hadi lan. Hadi lan. Lan. Hadi lan. <laughs> Aa lan. Vur dizi, vur dizi. Lan orayı ne yapıyorsun? <laughs> Güzel. İşte bu.
Tamam onu yer ya.
Hataya bak ya.
<laughs>
Ya iyi
Bu kadar da zor olmaz ki ya.
Evet, ikinci rounddayız.
Geç kalıyor.
geç kalmadım, yerim bitmeden
İkinci rounddayız. 1-1-2 yaptı. Love bir Jet Kundo hareketi yaptı. 2 2-1-3 2-4-1 miydi neydi o, onu yaptı. Love 8'deki gibi oynamaya çalışıyor Love.
Baban gelsin. <laughs> 8 8.
Karşılıklı güzel hareketler. Love domine etmeye çalışıyor. Rakibe baskı kuruyor. Julia çok aynı güzellikle cevap verdi. Love zor durumda. Enerjisi az. Evet. Bruce kalkar kalkmaz gene 1-2-1-2 vuruyor. Evet, şu anda karşısında Devil var. Şu anda Emrah daha önde gibi duruyor. Gene 1-2-1-2 yedi ama olsun.
Yok lan oğlum 10 saniye kaldı, 10 saniye. Yani veriyoruz.
10 saniyede neler oluyor 10 saniyede?
<laughs> Veriyoruz abi, veriyoruz lan.
Ey yavru, çağ açılıp kapalı 10 saniyede.
Arada round veriyoruz ya.
Evet. Yani Kadıköy'ü temsil ettiği için gönlüm Street Warrior'dan yana.
Sen oyununu oyna. Sen o işlere girme. Zararlı. Ben sana söylerim.
Gönlümüz sırf oradan yağmıyor.
Ama şu anda Julia ipleri eline aldığı gibi duruyor. Üstüne üstüne gidiyor rakibinin. Bruce cevap vermek zorunda.
Aha.
Ha, orada diz yer. İki tanesini de diz yer.
Ulan be. Ulan o kadar gaza getirdin.
Genel yani gaza getirdim ama pek işe yaramadı. <laughs>
Olmadı. Devam ediyor değil mi video?
Evet, ediyor.
Dur.
Ediyor. Evet, Emrah'ı tebrik ediyoruz. Evet, devam ediyoruz. Love geldi Street Warrior'dan. Şeyden Julia geldi ve Hwoarang geldi Street Warrior'dan. Şeyden de
<laughs> Adam kendi kanalında.
Emrah'tan da Paul geliyor. Julia, Hwoarang. Hadi bakalım Paul. Paul'ü çağırdı Julia.
Ya.
Abisini çağırdı.
Onu geç.
Bir tekme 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 4 4 4 4 4 diye vurdu.
Hangi oyun? Senin isteğin.
18 ay. O değil acı yenemedi ben.
Of, çok güzel bir hareket. Çok sevdiğim de bir hareket.
Bakıyor yenemedi yendi ya.
Sen Hwoarang'da iş yapıyorsun ha.
Ben bitirdim.
Soru işaretinden bir vazgeçeyim adamı görür.
Yaparız abi.
Ha.
Ben de vazgeçmiyorum.
Ama buraya kadar yapıyorsun işte. Bundan sonrası gelmiyor.
Lan kardeş öldürmek
Ne oldu?
<laughs>
olmasana.
Peki yemek. Öyle yapınca böyle yap.
Değil bilerek geliyor değil mi?
Sokrates, bir sen beni anladın, sen de yanlış anladın. <laughs> Evet.
Doğru, sen de yapıyorsun, ben de yapıyorum. Sen yapmasan ben de yaparım.
Love da zor durumda. Hwoarang da zor durumda. Buradan bir mucize gerekiyor.
Dinle tekrar geri dönüş yapacağım.
Evet, Hwoarang'dan kata çizmeler. Madem maçı kazanamıyoruz.
Kardeşim.
Evet. O boşlukları kaçırmaman lazım hacım.
Hacım.
Ha, ha, güzel.
Hacımsın sen.
Ah dönmedi.
Evet.
Barış'a bitirir ha. Tuzak.
Alır alır. Sen birinci hoca tekme hafif basıyor.
Güzel tekme. Uçuramadı.
Üç tekme kesiyor.
Uçurdu. Döner tekmeler.
Zangief'le oynuyor.
Döner tekmeler.
Adam da iş.
Seri yumruklar. Pol'den 3-4 geldi.
Senin
2 ile 3-4 müydü neydi? Oğlum ne yaptı ha? Evet.
Abi bir anda veriyor.
Ben şey aldı zannettim.
Yok. Ya almış da olabilirim.
Evet.
Bilmiyorum artık.
Aldın ya.
Evet.
Bravo.
Son round. Paul zıplattı. Law vuruyor.
Nasıl iş amına koyayım?
Açık vermemesi lazım. Paul counter bekliyor. Hwoarang'da sıkıştır hacım. Gir. Giriştir yani. Ne Allah ne verdiyse dal Hwoarang'la. Ha, dal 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 dal. Hiç boş durma.
havada <laughs>
<laughs>
Gene yumruğa bastılar, gene tekmeye bastılar.
Geleceğiz şimdi 2000'e tek yapacağım.
Of, ama çok güzel açık bekliyor ya.
Evet, son 20 saniye. Street Warrior'un bir şeyler yapması lazım. Aktif oynaması lazım. Beklerse kaybeder.
Çocuk çekecek de yemezler yani.
Hani evet, güzel hareket. Devam et, devam et. Vur, döv onu. Çok temel konuşuyorum ama. <laughs>
Abi sağ olasın. Olur öyle şey. Adam iyi oynuyor.
Evet, şans Emrah'tan yana. Ogre ve Turu Ogre geldi. Ayı ve babasını aldı. <laughs>
Yanlış adam aldım başıma ya.
Evet, Turu Ogre ve Paul karşı karşıya. Paul ve Jin'i tercih etti Emrah. Street Warrior'da Ogre ve Turu Ogre'yi aldı.
Ya senin ben.
Bu Turu Ogre'nin hiçbir hareketini bilmiyorum. Hiç denemedim. O Kazuya'nın alt çapraz hareketi herhalde o. Alt çapraz 2 hareketi herhalde.
Bunlar bir şey olsa yapacağım ama yapmaz.
Onun hareketine benziyor.
Alır alır.
Hani 8'de çok kullanırım o hareketi de takta hiç kullanmıyorum onu.
Yani şanslısın da. Diğer jetonlar hep benim için.
Mesafeyi korumak zorundayım yani.
Sen adamı yere düşürüyorsun da hani böyle tekmeyle tekmeyle kaldırıyorsun ya, o hareketi çok kullanman lazım.
Aynen.
Ona ben birbiriyle fırsat vermiyorum ki.
Şeye diyorum.
Vay be. Yok ya.
Denedim. Dedim yerse.
Çılgın, çılgın çocuk.
Bayağı divan.
Yerse dedim.
Çılgın çocuk.
Yerse benimdir, yemezse hiç senin olmamıştır dedim.
Şu anda üstün, evet. İlk roundu Emrah kazandı.
Yemedi. Ben onu
Devam ediyoruz.
Çok kötü bakmıyorum.
Evet, evet.
<laughs>
Bunları bekliyoruz senden. Evet, güne kucaklaşarak başlıyoruz.
Hangi kart lan?
Yürüme değil, iyi adam. Sen iyi oynuyorsun ya.
Biraz da yakalım.
Burada iki yok
Üstüne de leblebi tamam.
O ne lan leblebi meblebi? Hoşaf moşaf filan.
Allah.
Lan bu niye kurtulmuyor ya? Hoşaf leblebi.
Güzel.
Ya senin elini de ayağını da sikeyim.
Bırakma oyunu, bırakma. Devam et. Allah.
Güzel.
Bırakmış adam.
Üçüncü rounddayız.
Ya bir tutamadım gitti ya. Lan bir tutamadım gitti amına koydum ya.
Sesini düşürme, sesini düşürme.
Kaldırdı Paul.
Sesli. Abi şey yok.
Paul kaldırdı.
İslam demek,
Üstüne 2, 2 ileri 4 yaptı. Şimdi combo yapıyor. Aşağıdan evet. Güzel. Ve güne kucaklaşarak başlıyoruz.
Ben onu yapmadım.
Üçlü atıyorsun oğlum sen hayırdır?
Jin yere düşürdü. 2 ileri 4. Yok 3. Love'ın hareketi değil mi bu? <laughs> Nereye gidiyorsun? <laughs>
Ya bak mübarek ya.
Ulan onu mu yaptım ben abi?
Her adamda bir hareket var şeyde, Ogre'de.
Hissettim abi. 6. 7.
Abi böyle bir şey mi var ya?
8. hepsi bende.
Üç var.
Hadi be. İyi idare ettin hacı.
Nereye gittik öyle ya?
Yoruldum yoruldum. Hadi. Yoruldum valla.
Vallahi yoruldun mu?
Ha.
Hadi ya. Tam seri yedim ya. Bu ne ya?
3 defa şey yaptım çıkardı.
Evet. Emrah üstün oyunla, üstün bir oyunla
Aa yapsaydın almıştın.
Yapmadın mı? Hareket yapmadın diye bana kızıyor. Bu nasıl saçmalıktır lan?
avantajlı oynuyor.
Doğru yaptım benim de niye yaptın? Bana niye hareket yapmadın?
Love ve Devil geldi.
Akıl verme mi gitti? Bebeğim.
Onun üstüne şey yapabiliyor musun? Hani böyle vuruyor ya.
Bilmiyorum ki abi.
O bu oluyor mu acaba orada?
Önce plan senin ağzına sıçacağım.
Devil'dan 1-1-2 geldi.
Vay be.
Love yerde. Love kalkışına bir 3.
Bugün bile ya
Kalkışına bir 2. Ama her kalktığında kendi yere iniyor.
Evet la.
ya.
Evet, bu sefer havada, bu sefer gene yerde. Bu sefer Bruce'u takım arkadaşını havaya kaldırdı.
Oha
Seni
Yani havayı çok sevdi Bruce,
onu yapmadım.
çok yaşar dedim adam gidiyordu, yeniyordu.
Street Warrior.
Geldi bu
Korumada yiyor ya.
Belli kayboldu belli.
<laughs> Abi ben ne yaptım?
Abi korumada hareket yiyor ya.
Ben ne yaptım abi ya?
He?
Sana demiyorum ya. Sola diyorum.
Hangisi?
Sen dikkatini bozuyorsun abi.
Yok dedim orada. Öbür normal var.
Bak korumada yiyor ama.
Ha bunu
Enerji var mı?
Tamam şimdi koruma bozuldu.
yiyor abi.
1-2 1-2 yerse 1-2 yerse
Tamam şimdi koruma bozuldu. Tamam orada koruma bozuldu da normalde yiyor yani.
3-4'ü de yiyor.
Burada koruma bozuldu. Burada yiyebilir tamam.
Bak geri yapma. İki geri yapma. İki geri yaparsan değer. Şöyle yapıyor ya şöyle. Ona değiyor abi.
He, ondan mı o değiyor acaba?
Tabii tabii iki geri yapma böyle.
Adam mesafeyi görmüyor musun, herifin aldığı mesafeyi?
Aynen yani yakaladım.
Evet, değişik hareketler.
Değerlendirdim, değerlendirdim.
Aynen.
Ya bir kere zaten arkasına bir tane şans geçer, zaten ben
Abi
En fazla bir iş yapmaz yani.
zaten
Evet.
Evet, geçişin harika oldu.
Öyle yaparsa Barış gelmiyor yanına.
Son rounddayız. Evet, iki ele zıplattı.
Ki genelde gelmez zaten maç
Gelmiyor gelmiyor. Hem de pacemaker atıyorsun işte.
Gel cama gel. Tabana gel.
Ben diyorum ya köşede bekliyor ama. Meşhur oyuncularımız var yani şimdi. Konuşturmayın, adam köşede bekliyor.
Ulan ne zor işmiş bu.
Ondan sonra diyor ki bana öğrenmişsin oluyor.
20 dakikadan sonra kolların gidiyor.
Öğrenmişsin hiç tanımam diyor.
Yani Çetin'i anlamaya başladım yani.
Abi abi.
Yani o şeyler. Daha ne isteyeyim amına koyayım?
O ne lan öyle?
Aha, ah siktir. Ah be. Ah be.
Ama iyi ayarladım onu canım.
Ah.
Kaçar mı? Evet, kaçar mı?
Barış belirtti beni ya.